Ee, Cumhurbaşkanımız helallik istese verir misiniz?
Helallik isterse değil, canım isterse canımı veririm.
Ben ona günahımı vermem. Helallik Rabbim hakkım olan hakkım varsa hepsi ona. Ya alçağın tekidir, Allah belasını versin onu ya. Alçak namussuz bir adamdır ya.
Veririm tabii, helalini de veririm, ederim. Niye etmeyeceğim? Şimdi başa kim gelecek? Söyle bakıp göster, söyle. Kim gelsin, neyini yapacak? Yine yine Allah razı Tayyip'ten yine yapar inşallah. Ama eğer hakkımızı da vermezse onu da bilmem ama yine oyumu ona veririm. Çünkü neden seviyorum ben onu ya arkadaşım.
Asla. Bütün haklarım haram olsun. Çoluğumun çocuğumun hakkı haram olsun.
Veririm tabii, niye vermiyor? Helal olsun.
Vermem, hiç kimseye vermiyorum. Bu ülkeyi yöneten hiç kimseye helalliğimi vermiyorum.
Vallahi istediği şey ben kabul etmediğim için ne isterse istesin hiçbir şey vermiyorum. Aldıklarını geri versin yeterli.
Yeter.
O versin.
Evet.
Bizde verecek bir şey kalmadı.
Bizde hiçbir şey Yeterli.
o aldıklarını yok. Versin yeterli.
Veririm her türlü. Hakkım her türlü helal olsun Cumhurbaşkanımıza. Yani bence bu ülkede gelmiş geçmiş, gelmiş geçmiş en iyi liderlerden bir tanesi Tayyip Erdoğan.
Hayır, vermem.
Hayatta ver. Günahımı vermem.
Veririm.
Helal olsun.
O adam olmasa bu ülkenin başına aynı Suriye gibi olurdu.
Haram zıkkım olsun her kazandığı her kuruş, aldığı her kuruş. Haram zıkkım olsun. Çoruna çocuğuna. Yediler, bitiremediler. Bu kadar aç gözlü bir insanı ben hayatımda tanımadım. Doymak bilmediler kardeşim ya, bu nedir? Bu nedir çevresi? Doymak bilmedi yani.
Tabii ki.
Helal olsun.
Helal olsun. Yeter ki gitsin.
Benim hakkım, helallığımı kimseye vermem ben. Hakkım varsa.
Hakkım var.
Hakkım varsa vermem.
Ya tabii veririm ya. Babama vermem, bu adama veririm.
Haram olsun derim hepsine.
Haram olsun.
Derim.
Helal hoş olsun, veririm tabii.
Vermem. Asla vermem. Asla vermem.
Her türlü. Her türlü. Varsa yoksa o.
Helal olsun.
Tabii ki. Helal hoş olsun.
Vermem. Zor, yok.
Vermez.
Hayır.
Vermez.
Veririm.
Verirsiniz.
Vermem, bir kuruş vermem. Verdiklerimi de geri alırım.
Helallik haktır, veririm.
Verirsin.
Veririm.
<laughs> Yani kızın noktaları oldu tabii ki ama teşekkür edeceğim noktalar da oldu. Ee, ama bence bir insan tadında bırakmalı. Yeri ve zamanı geldi. Bence bırakmalı.
Vermem.
Vermez.
O kişinin özel şahsiyet bir şeyi. Özel olarak kendi vermesi gerekir. Yani ortaya ben veriyorum diyemem yani. Çünkü yapılan her şey gizli olmalıdır.
Helallik isteyecek bir durum yok ki. Ne helallik isteyecek ki? Vallahi helallik isteyecek bir şey varsa helal ederiz ama ee, bir helallik neyle alakalı helallik isteyecek bilmiyorum.
Hayır.
Vermez.
Hayır.
Neden vermiyorsunuz?
O çok helal almıştır kendine. Helallik.
Yine veririm ya. O kadar da şey değil.
O kadar kötü niyetli değilsin.
Evet.
Helallik başka bir şey. Rey vermem de helallik.
Verirsiniz.
O insani bir şey. Gene de helalleşmek lazım.
Ya şimdi şu anda şu duruma göre vermem ya. Eğer asgari ücret dört bin lira yapar da peynir de yine elli lirada kalırsa o zaman bir şey yarar yani. Onun için öyle o şekilde yaparsa oyumu da veririm, helallik de veririm. Ama böyle gidersen ne oy veririm ne de helallik.
Yani kimsenin kimseye hakkını helal edecek bir durum yok ki. Yok yani ortada helal edecek bir durum yok yani.
Ee, ne Kemal Kılıçdaroğlu'na ne de e, Tayyip Erdoğan'a hakkımı helal etmem.
Helalleşmek sıkıntı. Bizi buradan aldıracaksın abi. <laughs> Helalleşmek derken Allah'a havale ederim. Çünkü yani belki bir nebze yani insanların içinde iyilik vardır, kötülük vardır. Herkese kalmış bir şey. Sonra ne olur bilemem.
Çok da kinci değilim. Helal, hakkımı helal etmeyeceğim insanlar var. Bir sıralama yapsam üç beş kişi var böyle. Ve bunlar da bu ülkeyi mahvedenler. Bak.
Kesinlikle hayır. Ben hakkımı helal etmiyorum. A partisi olsun, B partisi olsun. Ben kimseye hakkımı helal etmiyorum.
Helalleşirim. Ee, problem yok yani.